Bugün Minecraft'taki efsanevi canlılar vs güvenli evle karşınızdayız canlar. Peki bu güvenli evi hemen anlatayım. Sonra güvenli evi yapmaya başlayalım. Şimdi canlar, bu tüccara ben sağ tıkladığımdan itibaren süre başlayacak. Onun için şu an başlamıyorum, basmıyorum da. Sen de basma aman diyeyim, daha bir şey anlatmadım çünkü. Şimdi canlar, aman.
Oğlum.
Bossların, daha doğrusu güvenli eve saldıracak canların spawn olduğu yer burası. Bizim yaklaşık 4 dakika gibi bir süremiz var. 4 dakika sonucunda oyun otomatik olarak bizi survival'a geçirecek. Bizim mesela bakın şu an tıklıyorum, hiçbir şekilde alamıyor. Bak ilerlemiyor sekme, görüyorsunuz. Burada da mesela bir ne diyeyim, elmastır. Bak alamıyorum. Alabildiğimiz en fazla zincir set, bir de taş kılıç. Başlangıç için bunları alabiliyoruz en fazla. Demir ekipman da alamıyorum. Yani görüyorsunuz, tıklıyorum, herhangi bir şekilde gelmiyor ele. Onun için yapacak bir şeyimiz yok. Amacımız Creative'de belli bir süre güvenli ev yapıp artık ne zaman Survival'a bizi atarsa o zaman evi savunmaya başlayacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi Yusuf Emir, ben tüccara basıyorum. Süremizi başlatıyorum. Oo, bir şey diyeyim mi? Bunun ekipmanlar. Oğlum çok pahalılar bu arada.
Oğlum bu ne?
Çok pahalılar. Bizim bu arada acilen evi yapmaya başlamamız lazım. Çok süre kaybı. Nasıl, turuncu mu yapalım? Neden yapacağız?
Sondan.
Ne? Taştan.
Rastgele yap oğlum şu an. Yaşamamız lazım sadece.
Dur bu arada şuradan itibaren al. Şu boşlukları da şuralara lav koyarız. Çünkü sınır burası bak. Buralara ben lav döşeyim. Sen de evi yapmaya başla. Yaratıklar, canlar bizi öldürmeden biz de bunları bir önce yapmaya başlayalım. Buraya lav koyabilirim değil mi? Lav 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 lav. Nereden alınıyordu? Buradan alınıyordu lav. Tamam gel. Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam.
Simetrik yap. Aman diyeyim. Aman diyeyim.
Yapmıyorum kardeşim. Başka soru.
Yapmazsam çok sinir bozucu bir görüntü oluyor ya.
Buraya demir lazım. Bak şu an yanacak değil mi ben buraya taş koyarsam?
Bunları kırabiliyor. Aa, kırabiliyorum. Tam kırabiliyorum bu arada. Bu köşeleri kırabiliyorsun. Hadi bakalım. Gel. Tamam. Tamam. Evin etrafına lav döşedim. Giriş böyle. Bence buna bir şey diyeyim mi? Bence bunu butonu şuraya koy. Tepeye koy. Aynen, buton tepede olsun.
Tamam.
Cam olacak mı?
Ona en son bakarız. Cam olur da şimdi bir şu şeyi dizelim.
Tamam, önce o zaman buraları kapatalım, dur. Önce buraları kapatalım. Şimdi şunları bir kapattım. Üst kat yapalım bu arada. Tüccarı bu arada korumaya al. Amaç çünkü bunlar tüccara da alacak direkt bu arada. Şuraya dur ya, buradan bulamıyorum. Öyle değil lan, biz nasıl ticaret yapacağız? Şöyle yapalım dur.
Tıklıyorsun ya ayağına işte tıklayınca olacak.
Ha şöyle şöyle bak böyle. Böyle korumaya almış olabiliriz. Taş da çok çirkin oldu ya güvenli ev için. Ne bileyim, biraz estetik olsa biraz daha rahat olabilir.
Sen rahatta kal.
Tavuk var lan, tavuk.
Kardeşim.
Yürü git.
Kardeşim. Hayatta mı kalmaya çalışıyorsun, ev mi yapmaya çalışıyorsun? Arada iki bir soru var şimdi.
<laughs> Vallahi ben şu an ikisi de ya. Estetik de dursun istiyorum. Buraya bence şöyle üst kat çekelim. Bak buradan üst kata yol yapabiliriz. Ne dersin? Bence olur. Yer mi?
Tamam.
Bence yer.
Üst kat çok fazla. Ben çitle kaplayacağım sadece üst katı ya.
Tamam. Şöyle. Şimdi burayı yaptım. Burada tamam. Buraya ışık falan koymam lazım. Meşale. Dur. Bura meşale, bura meşale, bura meşale. Merdivene çıkış yolunu buraya yapıyorum. Üst kata buradan çıkalım.
Tamam yap.
Şöyle. Tam buradan çıkılıyor.
Oğlum ya daha bir şey yap. Lan nasıl çıkacağız?
Başladık ya.
Bak, İçeri buton.
Aşağı.
Lan buton koymadım içeri.
Ver bende. Allah Allah.
Ha, tamam tamam. Koy. Hazır mısın? Çık. Çık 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 çık.
Ben çıkmadım.
Yardır.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Oğlum bunları hepsini ben öldüremem. Oğlum vuruyorlar. Yardım et. Çok çirkin oğlum bunlar ne?
Bunlar ne ya?
Bunları hepsini öldürebilecek miyiz bu arada biz?
Bilmiyorum ama indiririz herhalde.
Aa yemek de almadım ben.
Ben de almadım ama o önemli değil şu an.
Bir şey değil mi? Birazını öldürelim.
Lava düştüm, öldüm.
Aa! Hayır! Oğlum ya çok kötü yakalandık ya.
Oğlum felaket yakalandım. Geliyorum. Dayan.
Dur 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 dur. Aha. Aha aha aklıma geldi. Yakıyorum. Yakıyorum yakıyorum bunları. Dur dur dur.
Beni lava düşürdüler ya. Böyle bir rezillik olamaz.
Aa göz çıktı. Topla.
Tamam o gözleri toplarız oğlum. Sen rahat, bir önce şunları öldürebil de.
3 canım var, 3 canım. Nereye rahat? Oha bayağı bir gözümüz oldu bu arada. Tamam. Benim 3 canım var, yemek almamıştım. Dalamıyorum o yüzden.
Benim de yemeğim yoktu.
Hadi tamam. Oğlum 2,5 kalbim var. Oğlum bu kadar zor olmamanız lazımdı sizin. Hadi.
Ne yapacağız bir aklında? Taktiğe bak, taktiğe bak, taktiğe bak, taktiğe bak.
Aha. Bendeki taktik bu. Tamam öldürdüm bunları.
Bak biri yandı.
Yandı da gözünü alamadık. Bekle ben bunları...
Bekle şimdi bak.
Allah seni. Aa! Tamam. Allah. Evet kabus beni öldürdü.
2 tane kaldı. İçeride var mı?
Bilmiyorum. Bir şey bunu nasıl kıracağız? Hadi hadi tamam.
Ben kırıyorum bunu.
Dur dur. Tamam. Aa kreatife geçtim. Kreatife geçtim. Kreatife geçtim.
Oğlum ben niye geçmedim? Öleceğim galiba.
Geçersin birazdan. Tamam. Oh şimdi ne kadar gözümüz var? Yusuf Emir.
Ya var ya beni o kadar geç geçirdi ki.
Sende ne kadar göz var?
Benim
Sen büyük ihtimal hasar yiyorsun diye geçemedin.
1 artı 57.
Şimdi dur. Önce bir yemek alalım mı? Biz yemek sıkıntısı çekiyoruz. Yemek aldım. Aa! Enchant Golden Apple'da alamıyorum. Golden Apple? Onu da alamıyorum.
Ya.
Ya tatsız. Neyse dur şunu al. Tamam lav kovan var. Şimdi ne alacağız bundan? Oğlum silahların fiyatları çok yüksekmiş. Şunu al. Zırhımız...
Bana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bana bir 8 para atsana da 5.
Nasıl oldum? Yusuf Emir.
Berbat. O ne la öyle? 4 göz.
Ya biraz zırh veriyor ama 8 para mı? Al şu 48 tane.
Bana 3 7 7 7 at 7. Çok bu. Ah.
Bu arada bir şey diyeceğim canlar, etraf çok kötü gösteriyor. Bunu takmasam mı ya? Ama yaratıkları konumunda görebilirim böyle aslında, bak bu da güzel olabilir. Onu mu aldın? Lan
Oha lan tüccar ölme! Tüccar!
oğlum salaksın. Dur.
Tamam.
Bunu aldım, ne işe yaradı bilmiyorum. Yay aldım, bir de ok aldım. Yani şu an.
Başka param yok benim. Ben fakir bir adamım.
Bu arada evi biraz daha adam edelim oğlum. Mesela bak ben okla sıkacağım ya. Yusuf Emir. Ben okla sıkacağım için buraya ok alanı yapıyorum şu an. Sen ne yapıyorsun aşağıda?
Buraya bir şey koyacaktım. Az önce bak. Az önce düşündüm, şu an unuttum.
Örümcek ağı.
Evet.
Alanın dışına çıkma ama sakın ha. O lav sınır.
Ağın ismi neydi ya?
Cobweb. Bakalım buradan sıkabiliyor muyum canlar? Evet sıkabiliyorum. Tamam buradan da yardımcı olabilirim. Buranın şurayı kaldır. Aa, buraya bir sandık ayarlamak lazım. Buraya bir sandık. Dur çan. Çan ver, çan ver. Yaratık gelirse direkt bununla uyarımızı çekebiliriz. Başka ne var? Yatak, yatak, yatak. Yusuf Emir. Üst kata yatak koyuyorum.
Orada canlanalım. Evet orada canlanmak istiyorum artık.
Tamam ben üst kattaki yatağa tıkladım. Onu ayarladım. Onun dışında ne ihtiyacımız olabilir ki bizim?
2 2 tamam.
Aa Ben buldum. Redstone sistemi yapacağım. Bekle. Şimdi canlar. Şöyle. Tamam.
Ha, ok atacaksın.
Oğlum ben oka niye para verdim? Ok alamıyor muyduk hileyle?
Bilmiyorum ki.
Alabiliyormuşuz ya. Oka para verdim ya.
Yazık. Ama o zaman orada niye var yani? Ben bu işi anlamıyorum. Beleş alabiliyoruz.
Bilmiyorum ki. Şimdi canlar. Şöyle ayarladım. Şimdi şuraya bir şalter. Hatta bunu niye böyle yaptım ki ben ya? Bunun için şey ok koymadık. Heh. Dur basma. Şimdi bunları şöyle bir değiştirmem lazım. Tamam. Şimdi deneyelim bakalım. Hadi.
Ben mesela buraya bir şey koyabiliyor muyum?
Hüseyin bak sınır burası bak. Buradayken direkt ok yağmuruna tutabilirim.
Tamam, ben buraya bir şey koyabiliyor muyum buraya?
Yasak. Ya istiyorsan bir dene ama büyük ihtimal koyamayacaksın.
Neyse denemeyeceğim.
Yani büyük ihtimalle koyamayacaksın ama ben söylemiş olayım. Sen ne yapıyorsun?
Dur.
Oğlum oku engelleyeceksin ama.
Engelle Blood.
Tamam. Engellemiyorsun oku. Güzel. Oku engelleme, ne yapıyorsan yap. Oğlum.
Lan!
Oğlum. Niye içeri girdin? Ok tuzağına basamadım. Ha gidiyorlar gidiyorlar gidiyor. Gidiyordur. Spamla. Spamla. Hadi. Vuruyor muyum? Bayağı vurdum.
Dur, taktik yaptım. Tam bana vurdun.
Hadi. Aa aşağı düştü. Dur. Ben vuruyorum şu an bayağı. Ben şu an bayağı vuruyorum ineklere. Hadi. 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 Oğlum çok fazla ok oldu, dur. Sen savaş, ben buradan destek oluyorum.
Bekle. Hay böyle desteğe.
Hadi koçum. Yaptın koçum. Aferin. Hadi tamam öldürdüm. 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 Aa bir tane.
Oğlum çok iyi öldürdüm.
Çok hızlı öldü. Oo!
Oğlum çok iyi öldürdüm.
Oğlum. Oğlum çok hızlı. Ay kreatife geçtim. Kreatife geçtim. Kreatife geçtim.
Oh be sonunda. Şimdi aşırı iyi.
Topla, topla. Topla. Bütün okları topla. Bunlar hemen bir şey diyeyim mi? Bu sistem çok iyi. Bu sistem çok iyi. Bu sistem çok iyi. Senin şeyin ne kadar vuruyor? Şey, kaç gözümüz var?
Ah, yarısını attım sana.
Tamam. Dur şu gözü de alayım. Ben şu an gözlerin nerede olduğunu görebiliyorum bu arada. Direkt bende gözüküyor. Bakalım. Şimdi canlar bayağı bir göz var. Şimdi yakın dövüşe ben hiç girmiyorum. Ben uzaktan takılıyorum ama yakına girersem can Aa ben bunu hiç kullanmadım. Bu ne işe yarıyor? Protective.
Lan!
Oğlum Hüseyin böyle bir şey buldum. Koruma veriyor bana. Asit aldın mı onun için? Onun için asit lazım yazıyordu üstünde.
Aldım aldım.
Tamam. Bir dene bakayım bir yaratık üstünde.
Senin üzerinde denemem lazım.
Geçemiyorum ki. Şunu da dene. Şunu da. Tavşan var burada. Dene bakalım. Oha.
Oha.
Bu arada biz evi biraz daha yapmamız lazım. Birazdan şey gelecek. Diğer dal gelecek. Sen buraya ne yapıyordun? Lav mı dökecektin buraya?
Lav evet.
O zaman dur şöyle yapalım. Buradan da buraya yol çekeyim ben. Ha bir dakika, bunlar oklu mu olanlar? Lav mı demiştin? Dur.
Aha.
Şimdi lav kovası koydum. Bakayım aynen. Şimdi bak. Buradan eve bir tane yol çekiyorum. Şöyle. Bakayım bu engelliyor mu? Tamam engellemedi. Bu redstone buna çalışmayacak. Ne yapıyorsun? Bir daha koy redstone'u.
Niye?
Bir daha koy. Bir daha koy. Bir daha koy şuraya 2 tane redstone, 3 tane redstone. Tamam. Diğerine de koy. Ne yapıyorsun?
Tamam işte.
Bekle. Bir daha çalıştır. Hepsini bir emsin. Şu ememediklerini iptal edeceğim. Bunlar yerine... Oğlum yukarıdakiyle aynı anda çalışırsa ne olur sence?
İşte aynı anda çalışmasını istiyordum zaten.
Oğlum aynı anda çalışırsa dakika başı lavı iptal edip durursun. Yukarıdaki aktif et kapat sistemiyle yapıyoruz ya yukarıdakini.
Ha, lan nereden bileyim ben onu?
Bunun şalteri ayrı olacak. Bakayım. Heh, bak böyle, gördün mü?
Ya öyle bir dedin ki sanki bunlar birleşik olacakmış gibi.
Yok yok. Bunları sistemler ayrı olacak. Şimdi onu yaptık, onu yaptık. Yatağa tıkladın mı sen yatağa?
Hayır.
Yatağa tıkla. Oğlum bu lavın da geçmesi çok uzun. Bir şey diyeceğim, bu lavı niye yapıyoruz oğlum? Eşyalar silinir.
Ne?
Onlar içinden loot çıkıyor, onlar silinecek.
Ha, zor durumda olursak. Zor. Zaten çoğu şey aldım ben. Biraz zor durumda olursak.
Ben şu an site'ı aldım. Ben şu an önemli ekipmanların hepsini aldım bu arada. Yakın dövüş silahım var.
Bak zor da olursak bunları koyacağız. Tamam mı? Yani zor da olursan lavı dökeceğiz.
Tamam.
Bilemez.
Bence bunu al. Bence bunu al. Koruma sağlıyor.
Para yok. Sonra.
Kaç param var benim? 26 param var, al belki yeter.
10 param var.
O kaç para istiyor aşağıda? 32 istemiyor mu bu? Ona bir bak. Onu yaptık.
64.
Tatsızmış. Şunları bir canla biraz daha sıkıştıralım. Şunları şöyle koyalım. Oğlum bir şey lazım. Bir şey. Kule kule, okçu kulesi. Oldu da direkt bu işe yaramazsa ben bireysel olarak savaşacağım bunu. Ben direkt bireysel olarak savaşacağım. Bu arada şu kaskı çıkartacağım canlar, çok kötü bu ya. Sil. Yani beğenmedim. Ben bu kaskı hiç beğenmedim.
Allah Allah. Paşaya bak.
Buradan yukarı çıkacağım. Şuradan gelişi olacak. Merdiven. Merdiven nerede? Merdiven yok mu? Minecraft'ta merdiven ne zamandan beri yok? Ha şu.
Yanlış yazıyorsundur.
Şu. Bir dakika. Tamam. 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 Oğlum hayır ya. Bitirmedim.
Oğlum geliyorlar.
Oğlum. Ya hayır ya. Oğlum.
Yemeğin var mı? Yemeğin var mı? Gerçi benim yemeğim var, dur.
Oo, ok atmayı unuttuk. Yemek var, yemek var, al al al. Al al. Attım. O ne lan? Oğlum ben de ondan istiyorum. Aa gidiyorlar, gidiyorlar. Hadi. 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 Ben geldim. Alın bakayım. O buna canı yüksekmiş.
Arkana bak. Sağ tıkla bazen.
Evet bir efekt mefekt. Aa buna takılmış, buna takılmış, buna takılmış. Hadi anam dur. Kalkan bas.
Elim ağrıdı. Aha ağa takıldılar, güzel.
Hadi. Zehirliyor muyum ben? Wither efekti mi veriyorum? Ne yapıyorum bu silahla? Oğlum bir şey diyeceğim. Ben buna vuruyorum ama bunların...
Ha.
Dikkat et bana vurma. Gözler al, gözler al, gözler al. Bir şey diyeceğim. Dispenser o tabancayı koysak asit atmaz ya.
Tutmaz.
Atmaz yani. Hadi. Pardon. <laughs> Aa kreatif'e geçtim. Aa çok iyi. Aa.
Yani yazık ya gerçekten kafana.
Of, oğlum bitirmemiştim kuleye ya. Neyse. Dur kuleye yapmaya devam edeyim ben. Yalnız her seferinde yaratmaya biraz daha sıkıntılı oluyor. Bak bu beni geriyor. Bu arada canlar, bu redstone sistemini ben yukarı taşımak istiyorum. Direkt yukarıdan basacağım butona. Aynen. Şuradan. Of. Oğlum mükemmel sistem oldu. Bir şey diyeyim mi?
Protective.
Gel bak. Gel gel. Neredesin? Yatağa sen tıklamadın hala bu arada. Buradan yukarı çıkıyorsun.
Yatağa tıkladım.
Bak. Bas. Bak. Fazla iyi oğlum.
Berbat olmuş ya. Berbat. Bayıldım ya o berbatlığa.
Ağlama ağlama. Şimdi bir dakika. Bak bizim başka bir şeye ihtiyacımız var mı sence?
Bence başka bir şeye ihtiyacımız yok. Her şeyi yaptık oğlum.
Şu an bakalım bunu yaptık. Bunlar ne oğlum?
Ne?
Bu yanlardaki boşluklar niye var?
Modifiye yaptım.
Araba mı lan bu?
Hı.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ya araba kardeşim işte.
Buldum. Yusuf Emir.
Ne?
Sakın bunlara vurma. Vurursan direkt ev patlar ama.
Tamam.
Direkt şey yapacağım.
Geldiği göçemem.
Mayın.
Hadi bakalım.
Dışarıya koyamıyorduk. Yasak demiştik, koyabiliyor muyuz? Sen koydun sanki.
Bilmiyorum ne kadar dışarı olduğuna da bağlı.
O zaman çok risk atmayalım. Hüseyin bak sakın bunlar ateş etme.
Tamam inşallah.
Patlar bunlar. Gördün mü bunları bak. Sakın. Çok büyük alan patlıyor onlara dokununca.
Tamam tamam. Bir şey yapmam.
Evi yok ederiz yemin ediyorum. Ben canlar bunu artık en son çare, hani baktık öldüremiyoruz. Ya da artık işin zevk kısmına gelirsek öyle yapacağım. Dur bunu buraya koydum. Nereye koyabilirim? Evin içine koyayım. Evin içine koyacağım. Buraya, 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 buraya. Aa! Ya hayır ya! Geldiler mi direkt?
Geldi.
Oğlum bunun boyutu ne kadar böyle? Hop. Oha canı yüksekmiş. Dur görmesinler bizi, görmesinler bizi. Kalkanı bastım. Deniyorum. Hadi, hadi, hadi. Bir şey diyeyim mi? Ok bunlara boncuk gibi geliyor.
Bir şey patlattı.
O hepsi patlamış. Nasıl patladı o?
Bilmiyorum da çok bir zarara hiçbir işe yaramamışlar yani. Senin max bir şey ya.
Harbi ya. Hadi. Bakayım. Hepsi mi patladı? Vallahi hepsi. Evin içine patlamış.
Yapacak bir şey yok.
Ben protective bastım, koşuyorum. Gel, gel. Vuramıyor. Vuramıyor böyle.
Tamam ben sağdakindeyim.
Vuruyormuş. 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 1,5 kalbim var. Yemeğim yok. Yemeğim nereye gitti?
Sağdakini ben indiriyorum.
Oğlum yemeğim gitti.
Nasıl gitti?
Yemeğim yok.
Oğlum ne demek yok? Al, al şunu al, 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 attım, al, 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 attım, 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 al, al, al.
At bana, at bana. Hadi yürü git artık. Hüseyin vallahi kabus. O çok yavaş bu arada vuruyor silah. Spamlama onu. Hadi. Tamam süper.
Canım çok az.
Biliyorum. Hadi.
Ne demek?
Tamam. <laughs>
Sen, ben bir daha gelmiyorum oraya. Öldür artık.
Bitti bu arada. Bossları kestik oğlum. Kaç para çıkıyor? Dur paraya bakayım. 1, 2, 3, 4. Oha!
Oğlum bayağı para çıktı.
Oğlum alamadıklarımızı bir alalım mı?
Ne?
Alamadığımız bazı itemler vardı. Gel onlara da bakalım. Ne almamışız.
Tamam gel bakalım.
Bu arada bu göz parası yeniyor. Ama ben bunu yiyemedim daha. Şimdi Squeaky varmış. Oğlum Mallet'ı niye almadık biz? Aa, Two Tiger. Oğlum bunlar güzel şeyler de varmış. Bu ne mallet? Özelliği ne? Kazma oğlum bu. Ben vurayım. Oha.
Ya bu canını çekecek mi benim? Aa can oha!
Oha!
Bak bir sen vur mesela, vur vur. Hayır sen bana bir vur önce.
Ben fullledim.
Tamam vur bir. Biraz bir tane daha vur. Bir tane daha. Ay.
<laughs> Çok iyi.
Bir şey diyeceğim. Vur bana. Vur. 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 Tamam vurma. Galiba 5 kalp falan yükseliyor ha.
Oğlum. Başka ne var? Bu Squeaky Mallet ne?
Şimdi 5 kalbe yakın. Bu ne? Oha çok oha çok vuruyor.
Oğlum bayağı ses çıkarıyor.
Tutunca 5.
Baksana vuruyorum tık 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 ses çıkarıyor.
Bu ne? Sana bir şey yaptım.
Sen mide bulantısı efekti verdin bana ya. Al işte.